on iki ülkedeki Balkanlardan yaklaşık yüze yakın medya mensubunu ve Türkiye'nin de yüze yakın medya mensubunu İzmir'de buluşturacağız. Değerli Vekilimiz Rıfat Sait e, Vekilimizin Balkan Stratejik Araştırmalar Derneği, Türk İnternet Medya Birliği ortak yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi Balkanlarda e, olacak olan bir olayda da anında müdahale etmek için medya çok önemli. Bu yüzden buradayız bugün. E, Türk İnternet Medya Birliği'nin İstanbul temsilcisi burada, Almanya temsilcisi Erdal Bey burada, Adil abi burada. Şu anda yaklaşık yüze yakın YouTube kanalından da biz yayın yapıyoruz. Fahri abi burada. Biz çok güçlü bir ekiple geldik. Çünkü burada yapılanları, evet burada biz bir, bir arada konuşacağız. Biraz sonra B iki B'de siz konuşacaksınız ama Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmamız lazım. Burada doğru bir şey yapılıyor ve bu doğru yapılan şeyi de e, ancak medya yoluyla e, e, anlatabiliriz. O yüzden biz bur- e, buradayız. E, Balkan Medya Forumu'na da tüm dostları e, İzmir'deki forumuna davet ediyorum. Orada belki ortak Türk Balkan Medya Birliği gibi bir birlik de kurmak istiyoruz. Yani bir, e, Türkiye Cumhuriyetlerinde bir birlik, Balkanlarda, e, belki Amerika'da, belki Avrupa'da tüm bunları birleştirerek, çünkü çağımızda o kadar çok gürültü var ki cılız seslerin duyulmasına imkan yok. Evet, hepimiz ticaretçisiniz siz, biz medyacıyız, tek tek bir şeyler yapıyoruz ama ancak birleşirsek gücümüzü duyurabiliriz. Çünkü bu kadar gürültüyü ancak birleşerek, güçlü ses çıkararak e, dünyaya duyurabiliriz. İşte bunun yolu da bir, bir anda medyadan geçiyor. E, tabii biz zaten Türkiye, başta bizim Cumhurbaşkanımız, sizin Cumhurbaşkanımızla çok iyi ilişkileri var. E, biz hem sizin e, Avrupa Birliği hem NATO sürecinizi destekleyenlerden bir, biriyiz. E, ama medya en çok nerede lazım biliyorsunuz? Kriz anlarında lazım. Allah korusun burada olacak en ufak bir olayda tüm Türkiye, tüm dünyadaki Türkleri ya da Kosova destekçilerini e, duyuracak yapıyı e, biridir Türk İnternet Medya Birliği. Biz e, bu anlamda e, bize de söz verdiğiniz için çok te- teşekkür ederiz. Kosova'da ikinci kez bulunuyorum. Ocak ayında gelmiştim. Daha sonra Türkiye'de kötü bir deprem oldu. Orada da Kosova'nın yapmış olduğu yardımlar için e, tüm Kosova heyetine, sizin adınıza çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok anlamlıydı. İşte birliktelikler bunlar için de lazım. Çok iyi günde sizde de sonra sel oldu. Hep beraber e, gene buraya koştuk. E, Türk İnternet Medya Birliği olarak bu forumun e, başarılı geçmesinde elimizden geldiğince katkı koymaya hazırız e, diyorum ve e, çok teşekkür ediyorum.